Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle World Soccer Champs'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama öncelikle oynamamıza geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Artık kanalımızın ismi Gamer King değil arkadaşlar. Artık kanalımızın ismi Pro Mert Gamer. Pro Mert Gamer isminin ilk videosu da bu olacak. Geçtiğimiz günlerde bir anket açmıştım. Mert oyunda mı olsun yoksa Pro Mert Gamer mı olsun demiştim. Ben bu ikisinin arasında kalmıştım ve bu yüzden sizlere sunmak istedim. Sizin tercihinize göre ismi Pro Mert Gamer yaptık arkadaşlar. Pro Mert Gamer ismini seçmişsiniz. O yüzden Pro Mert Gamer ismi olacak artık kanalımızın ismi. Dediğim gibi artık kanalımızın ismi Pro Mert Gamer. Onun dışında son zamanlarda son videolarımızda özellikle neden oluyor bilmiyorum. Yani sizlere değil izleyenler için demiyorum ama YouTube'un değişik bir politikası mı, yani neden bilmiyorum, yani YouTube'la alakalı bir şey mi, YouTube'la alakalı değil mi bilmiyorum ama videolarımızda bir düşüşlük var. Yine daha önce de olmuştu bu. Hatta daha önce de olmuştu. Ben birkaç ay ara vermiştim videolarıma. Ve bu yüzden ara vermiştim. Ve şimdi tekrar başladık. İyi gidiyordu ve şu an yine tekrardan aynı şekilde. Yani bir görüntüleme 2, 3, yani izlenen video 60'larda, yani yüzleri gören videolar bile 1'e 2'ye 3'e düşme durumuna geldi. Ya, kanalımızda en çok izlenen mesela Criminal Case vardı. O bile artık izlenmemez hale geldi. Yani bu keşfete mi düşmüyor? Videolar önerilerde çıkmıyor mu? Yani bilmiyorum sebebi neden. Onun dışında bir de bu izlenme saati konusunda, yani izlenme saatimiz de artmıyor hiçbir şekilde. Bunun nedenini bilmiyorum. Bunlar neden oluyor? Ben de belki kanal ismini değiştirsek yeni bir yenilik getirebilir miyiz gibisinden kanal ismini değiştirmek istedim. Hani ben kanalın ismini değiştirmek yarayacağını pek düşünmüyorum ama yine de bir yenilik olur inşallah gibisinden bir adım atmak istedim. O yüzden kanalımızın ismini değiştirdik. Yani bundan ötürü değiştirme sebebim de buydu yani. Onun dışında bugün Ankara Demirspor'la maçımız var. Hemen şöyle devam et diyelim. Hemen maçımıza başlayalım. Yani sebebi buydu arkadaşlar. Bu düşüşlüğün ve bu izlenme saatinin artmayışı biraz benim canımı sıkıyor.
Ama her şeye rağmen durmak yok. Yola devam ediyoruz. Bizi izleyen arkadaşlarla. Yani 3-4 kişi de olsa izliyorsa yapacak bir şey yok. 3-4 kişi içinde videolarımız gelmeye devam edecek. Belki zamanla daha da artacaktır tekrardan diye düşünüyorum. Şimdi bu arada Ankara Demir atakları üst üste geliyor. Biz bir atağa kalkamadık. Yine Ankara Demir atakta. Bir sefer gol yiyeceğiz gibi ve yedik. Yani artık yiyelim değil mi? Üst üste üst üste. Geçtiğimiz hafta lideri yenmiştik değil mi biz ya? Evet. Çok güzel topu sür. Bomboş kale abi, bomboş. Kaleciyi de biraz geçtik. Yine bir ataktayız. Aman ey. İkinci gol. Çok güzel. Arka arkaya buluyoruz golleri. Aman diyelim. Kaleci çık buna. Kaleci çık al ya. Ah be. Adamlar da golü buldu. İlk yarı berabere bitiyor. Şuna bak, 42-45. 5 artı 1. 2. Üçüncü gol mü geliyor sizce? Çok güzel. Aldı at dedi verdi. Ona da atmak, bomboş kaleye atmak kaldı. Hadi bakalım dördüncü gol gelir mi? Dördüncü gol de geliyor. Golleri arka arkaya buluyoruz. Çok iyi oluyor. Evet, çok güzel girdik araya. Ankara Demir'i 4-2 mağlup ediyoruz. Ve Savaş Tosun da maçta hat-trick yaptı. 3 golle maçın yıldızıydı. Şimdi puanımız 41 olmuş. 5. sıradayız. Yukarı tırmanışımız devam ediyor. Çeyrek finalde ne olmuş? Rövanş maçlarında Galatasaray, Başakşehir, Fenerbahçe, Beşiktaş çıkmış. Konferans Ligi'nde de Konferans Ligi'nde bir de şey mi vardı lan? Fenerbahçe mi vardı? Yanlış. Tam bakmadık. Etimesgut'la oynuyoruz. Etimesgut bu arada yanlış tuş. Gol krallığında Erkin Parlak var. Bizden tabii kimse yok. Bu arada Fatih Aktay var Etimesgut'tan da. Şu sırada. Şimdi puan durumuna bakacaktım. Nereden bakıyorduk ona ya? Değil. Bu da değil. Evet, buradan. Etimesgut nerede? 7. sırada 37 puan var. Biz yendiği takdirde 40 yapacak. Bizde bir puan farklı olur. O yüzden yenmemiz şart. Evet, takvime bakalım. Daha var. Lige daha çok var. Lig nerede bitiyor? Burada 38. Daha var yani, neredeyse bir 8-10 maçımız rahat var herhalde. Neyse hemen hızlıca gidelim maça. Etimesgut'u yenmemiz lazım. Etimesgut'ta ilk atak Etimesgut'tan. Oha! Ulan nasıl gol attı la direkt dibinde. Ben dışarı gidiyor sandım ama gol oldu. Yine Etimesgut atakta. Şunu bir savuşturalım. Abi bu da gol oldu ya. Abi çok kötü goller yedik yalnız ha. İki golümüz de çok basitti bence. Bunu golle yapalım. Ah. Ah kaleci be. Adam kalecisi yemiyor abi. En azından bunları birini gol yapmamız lazım. Güzel. Abdülkerim Yılmaz 2-1'e getirdik. Daha 2 de gol olsaydı bu arada ne güzel 2-2 bitecekti ilk yarı. Umarım ikinci yarıda bir gol daha. Evet. Aa, Abdülkerim Yılmaz kırmızı kart gördü. Ayda. Çok bir şey yok. Devam. Abi adamlar ne vurdu gol oluyor. Gözünü seveyim ya. Diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Hani 4 attık, şimdi 4 yedik. Ah be. Neyse. Hala 5. sıradayız. Bu akıllı da gitti şey yedi ya. Kırmızı kart yedi ya. Yapacak bir şey yok.
Solda kimle oynarsa iyi olur. Bu daha iyi gibi duruyor. Karacabey'le oynayacağız. Oo, karlı bir hava. Mükemmel bir gol. Free kick'ten. Yine aynı adam, yine free kick, yine gol. Ve Savaş Tosun 3. golünü de atıyor. Takımının ve kendinin 3. golü ve hat-trick yapmış oluyor. Çok iyi girdik araya. Hadi bir gol daha gelir mi? Bizim adımıza. Ah be, çok kötü oldu. Evet. 5. sıradayız hala. Şampiyonlar Ligi'nde de maçlar böyle. Avrupa Ligi'nde maçlar böyle. O Fenerbahçe PAO 4-3 yenmiş. Konferans Ligi'nde maçlar böyle. Ve Van Spor. Van bizim üstümüzde miydi bir saniye? Aynen. Bizim bir üstümüzde. Biz yendiğimiz takdirde 47 olacağız. O yüzden bu maç çok önemli. Bu arada reklam mı geldi? Aynen. Evet, devam ediyoruz. Bu maç çok önemli. Bunu kazanmamız lazım. Umarım kazanırız. Hadi bakalım. İlk Van Spor atağı engellememiz lazım. Aman kaleci. Maç boyunca böyle devam edersin inşallah kaleci. Yine aha penaltı. O penaltıları zaten başarılı olamıyoruz.
Bir tane atak yapalım diyecektim. Evet. Beklediğimiz atak da geldi. Abi be. Yapma be. Araya girdiler. Gözünü seveyim ya. 2-0 oldu, hadi. Kaleciyi de geçtik. Gol. 2-1. Bunu engellememiz lazım. Allah'tan dışarı vurdu. İlk yarının 2-1 bitmesi güzel oldu. Hadi ikinci yarıda bir gol daha. Ha, Yılmaz da cezalı mı ya? Oyun alamıyoruz. Hadi bakalım 2-2 olabilir mi? Neden olmasın? Abi. Tekrar yapacağım. Bizim için çok önemli olduğundan dolayı bu maç. Hadi be. Abi başaramadık be. Hadi bir atak daha geldi bize. Çok iyi. Sür topu. İşte bu. 2-2 oldu. Bir atak daha yaparsak güzel olur ama bunu engellememiz lazım. Çok güzel dışarı attı. Çok güzel. Hadi bakalım bir gol atak daha, bir atak daha. Bir atak daha yapmamız lazım. Hadi be. Bir atak daha gelir mi? Onlar adına geldi. Allah'tan uzaklaştırdık. Çok iyi. Hadi bir atak bize gelmedi. Bu maç berabere bitti. 45'e 47 oldu. Neyse, aramızdaki puan farkı ki kapatabiliriz bunu. Avrupa'daki maçların durumu böyle. Afjet Afyonspor'la bir sonraki bölümde maçımız var. Yukarı tırmanışımız sürüyor. Bir sonraki bölümde Afjet Afyonspor'la oynayacağız. Sizden bu videoya bol bol beğeni ve yorumlar bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve kanalımızın yeni ismi de hayırlı uğurlu olsun diyorum. Umarım bu yenilik ismin yenilenmesiyle de izlenmelerimiz artar. Onlarda da bir yenileme olur diye ümit ediyorum. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.